Postman'i açıyorum şimdi. Postman üzerinden bu endpoint'e istek atacağım. Şöyle Postman'imi açayım. Postman'im şurada açıldı. Şunu bir kapatalım. Burada bir tane boş bir şey açalım. Map application diyebiliriz. Şuraya geldi. Bu collection'ın içine add request diyoruz. Bir tane request oluşturacağız. Request'e atacağımız URL'yi buraya yazıyoruz. Burası isim. Update location. Yani location konum güncelleme diyebiliriz. Türkçe de yazabilirdik. Önemli değil. Buraya URL'sini yazıyoruz. Yani endpoint'i yazıyoruz. http // localhost uygulamamız 8000 portunda çalışıyordu. Slash API. API PHP içinde yazdığımız için prefix olarak API. Sonra update location. Metodumuz post metodu olacak. Buraya geldik. Şurada body var. Ya da direkt şuraya yazsak buraya query params. Biz body içinde göndereceğiz. Form data seçelim buradan. Buradan lat değeri, bir de long değeri lazım. LNG. Şurada value'ları yazacağız şimdi. Bunu da map'ten bakıyorduk. Tekrar uygulamaya geldim. Aracım en son buradaydı. İşte neredeymiş? Kurtuluş Parkı. Bakalım şimdi tekrar yeniledim. Başlangıç noktası olarak burası. Bir haritayı açacağım şimdi. Google Maps'i açalım. Maps. Maps'i açtık. Bu Kurtuluş Parkı nerede? Bakalım. Şimdi direkt olarak göremedik. Kurtuluş Parkı yazalım. Burası şimdi konum olarak tam şu dönerin şu kısmını bir alalım. Kopyaladım. Tam sağ tıkla deyip o konumu aldım. Burayı yapıştırıyorum. İkinci kısmı long değeri, yani longitude değeri. Direkt kısa olarak long diyorum. Şunu silelim. Şurayı da temizleyelim. İsteği göndereceğim. İsteği göndermeden önce şöyle bir test yapalım. Bir dd atalım. Yani debug koyalım. Buraya geldim. Şimdi şunu bir dd ile bakalım. Gerçekten bu değerler geliyor mu? Location dedim. Buraya bir isteği gönderelim. Buraya baktığımız zaman şurada preview'e tıkladık. Bu şekilde görünüm elde etmek için baktığımda gerçekten de bu değerlerin endpoint'e ulaştığını gördüm. Bakalım, bu DD'yi kaldırdım.
Arkada haritayı da açalım. Postman'e tekrar geldim. Biraz küçültelim. Anlık olarak görmek için. Şuradan geldik. Şu anda marker'ım burada. Bu endpoint'i tetiklediğim zaman şuraya gelmesini bekleyeceğim. Bakalım. Postman'i tekrar açtım. Send dedim. Buraya geldi. Aslında konumu güncellemiş oldu. Tekrar başka bir konum alalım. Şu yolun devamında mesela tam şu metronun olduğu yeri alayım. Kopyaladım. Tekrar projemi açtım. Şuraya geldim. Şunu büyütmem gerekiyor. Konumu buraya yapıştırıyorum. İkincisi long değerini aldım. Şurayı düzenledim. Long değerimi aşağıya yazdım. Bakalım şimdi göndereceğim. Gönderdim. Ve buraya gelmiş oldu. Bu şekilde endpoint'ten istek göndererek konum güncellemesini de yapmış olduk. Yani aslında planladığım kısma kadar bitirmiş olduk bugün.